Müzik gelsin. Hazır mıyız?
Hazırım.
Süremiz başlıyor. Ve çocuk.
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 Oo.
Pancar. Pancar. Pancar.
Başkan.
Pancar.
Mangal.
Pancar.
Başkan.
Pancar.
Başkal.
Pancar, pancar.
Başka.
Pancar.
Pas.
Pas. Pardon. Kuzu.
Kuş.
Kuzu.
Kuş.
Kuzu.
Ee, kaş göz yapıyor.
Kuşluk.
Kuzu.
Kuşu.
Kuzu.
Kurşun.
Kuzu.
Pas.
Göl. Göl.
Yol.
Göl.
Yol.
Göl. Göl.
Kol.
Göl.
Yol.
Göl, göl. Göl.
Sol.
Göl. Göl.
Don.
Göl.
Yol.
Göl.
Anlamıyorum.
Ablacığım göl, göl. Göl.
Yol. Anlamıyorum.
Sen eğlen ya. on bir tane denir mi? Allah seni davul etmesin minik ya.
Göl, göl. Göl.
Son pas, devam edebiliyor muyum?
Evet, evet.
Pas.
Şeftali.
Şeftali.
İşte bu. Havlu.
Armut.
Havlu.
Havlu.
İşte bu.
Kaç oldu? Üç. Kaç oldu?
Kutu. Kutu.
Ütü.
Kutu.
Kutu. Kaç oldu?
Matkap.
Masa.
Matkap.
Makas.
Matkap.
Kasap.
Matkap.
Matkap.
Bağırmadan.
Eğlence. Eğlence. Eğlence.
Nerarje. Ne?
Eğlence. Eğlence.
Enerji.
Eğlence.
Enerji.
Eğlence.
En aşağı.
Eğlence.
Hece hece. En.
Eğlence.
En. En doğru mu?
Doğru.
En.
Hayır.
Kese kese olmaz.
Eğlence.
E, El Ayşe.
Eğlence. Eğlence.
En aşağı.
Eğlence. Sakin ol, sakin. Dur. Eğlence. Eğlence.
Aa.
Eğlence.
Yok.
Son kelime bu arada.
Hece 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 hece.
Hece hece yok, hece hece yok.
Abi bir çekil aradan.
Affedersin.
Eğlence. Eğle...
Dudaklarını daha çok kullan.
Eğlence. Dudak yok bunda. Dur bir dakika. Eğlence.
Eğlence. Eğlence. Eğlence. Altı. Oldu mu?
Çek çek şunu çıkar, şunu çıkar. Çıkar şunu.
Ay!
Omzum sakat var ya.
El Ayşe ne ya?
Eğer bilemeseydi. El Ayşe ne abi? Ah!
Çok iyiydiniz.
Şarkı çok iyiymiş ya.
Ha oradasın yani sen.
Keyfim yerine gel. El Ayşe ne ya? Bana bunu söyle ya.
Onu konuşuruz sonra ya.
Alt dişler sıkıntı. Oh be. Oh.
Kocaman alkış ve liderlik köşesine buyurun.